Herkese merhaba. Bu videoda üzerinde konuşmak istediğim yapım bin dokuz yüz seksen altı yapımı Mavi Kadife.
Blue velvet.
Filmin yönetmeni sembollerin üstadı David Lynch. Onun bu filmden yaklaşık on bir yıl sonra çektiği Kayıp Otoban filminin detaylı incelemesini yirmi beşinci kare üzerinde bulabilirsiniz. Mavi Kadife için söyleyeceğim her şey spoiler olacağı için olabilecek en yalın haliyle konusundan bahsedip detaylara geçmek istiyorum. Genç bir adam yolunun üzerinde bir insan kulağı buluyor. Bu kulağı polise teslim ediyor ancak meraklı karakteri gereği bu işin peşini bırakmıyor ya da bırakamıyor. Araştırmaları onu gizemli bir gece kulübünde şarkı söyleyen bir kadına ulaştırıyor. Şimdi yapımın detaylarını konuşmaya başlayabiliriz. Mavi Kadife'nin sembolik anlatım dili. Burada söyleyeceklerimi zaten video boyunca detaylandıracağım. Ben teorik konuşmaları sevmiyorum. Minik de olsa bir altyapı sağladıktan sonra teorinin uygulamaya nasıl döküldüğünü size anlatmak istiyorum ki işte Mavi Kadife'nin beni etkileyen yeri zaten burası. Yönetmenin izleyenleri tabir yerindeyse büyüleyebilmesinin nedenlerinden birisi yapımın felsefi altyapısının zenginliği. Freud'un psikanalitik gelişim kuramı üzerine temellenen bu yapım, inanılmaz yetenekli bir yönetmenin elinde kaçınılmaz olarak bir sanat eserine dönüşmüş. Yapımın bu sembolik anlatım dili ulaşılması zor bir zirvede yer alıyor ancak anlaşılmaz değil. Yönetmen filmin belli noktalarına ne anlatmak istediğini gösteren ipuçlarını ustaca yerleştirmiş. Eğer bunu yapmasaydı film anlaşılmaz bir yapım olarak kalırdı zaten. Hiç bilinmeyen bir alfabede yazılan bir kitaba dönüşürdü. Örneğin şu sahnede kamera yerde bulunan kulağın içerisine giriyor ve bu sırada arka fondaki müzik yavaşça yok olurken yerini farklı bir sese bırakıyor. Bu ses iki kulağımızı kapattığımızda duyduğumuz sesin aynısı. Burada bize zihinsel bir yolculuğa çıktığımız anlatılıyor aslında. Filmin sonlarında bu kez bunun tam tersi oluyor ve yavaşça kulağın içerisinden dışarıya çıkıyoruz. İşte bu sahneler bizlere ne seyrettiğimizi gösteren ipuçlarıydı aslında. Bu kısa girişten sonra yönetmenin zihinsel kıvrımlarında dolaşmaya başlayalım ve onun teoriyi nasıl pratiğe döktüğüne bakalım. Filmdeki olaylar gerçek mi değil mi?
Without you.
Filmi incelemeye ilk olarak bu sorudan başlamak istedim çünkü bunu anlayamadan Mavi Kadife'yi doğru çözebileceğimizi düşünmüyorum. Az önce verdiğim örneği hatırlayın lütfen. Jeffrey dedektifin evine girmeden önce bir kulağın yani bir zihnin içerisine giriyoruz. Filmin sonunda da oradan dışarıya çıkıyoruz. Aslında bu kulağın ölü bir adama ait olması da harika bir ironi.
Yönetmen bu ironiyle bizi film boyunca seyredeceğimiz sembolik anlatıma hazırlıyor. Sadece bu iki sahneye baktığımızda acaba tüm yaşananlar Jeffrey'nin ağacın altında uzanırken kurguladığı bir hayal miydi sorusu ister istemez aklımıza geliyor. Ancak yönetmen tam olarak böyle düşünmemize izin vermiyor ya da bunu istemiyor. Jeffrey'nin babasının ayakta olduğunu görüyoruz finalde ama baba figürü sanki aklımızdaki soruya bir yanıt verirmişçesine daha iyi hissettiğini söylüyor.
Feel much better now, Jeff. Good deal, Dad.
Yani filmin başında kulağın içine girmeden önce gördüğümüz kaza sahnesine bir bağlantı atıyor burada yönetmen. O kaza gerçekte anlamını çıkarıyoruz buradan ama aklımızda hala sorular var. Bu kez pencereye konan bir kuş görüyoruz. Jeffrey'nin belki ardıç kuşları buradadır cümlesine Sandy'nin verdiği tepki bizi arabada yaşanan anın gerçekliğine ulaştırıyor.
Maybe robins are here.
And the world was dark because there weren't any robins.
Maybe robins are here.
Ancak yönetmen bununla da yetinmiyor ve arabada Jeffrey'nin söylediği sözü bu kez Sandy'ye söyletiyor.
It's a strange world, Sandy.
It's a strange world.
Çapraz bağlar atıyor yani yönetmen. Seyrettiklerimizin gerçekten yaşandığını düşündürüyor bizlere. Ancak spoiler olmaması için adını vermek istemediğim eski yapım bir filmde olduğu gibi yönetmen zihinlerimizle oynamaya o kadar bayılıyor ki net bir karar almamızı istemiyor adeta. Örneğin Jeffrey yürürken başını kaldırıp ağaçlara bakıyor. Burada bizlere onun ağacın altında uyurken gördüğü manzara sunuluyor. Bilindiği üzere zihinler uyumadan önce duyduğu ya da gördüğü ses ya da görüntülerle uyku sırasında bilinçaltında sürekli uğraşır durur. Bu nedenle ezber yapacakların uyumadan önce ezberlerini tekrar etmeleri ve başka hiçbir şeyle uğraşmadan uyumaları harika bir yöntemdir. Aynı görüntünün dikkatli izlerseniz bir başka sahnede de yaşandığını görebilirsiniz. Jeffrey yürürken kadraja alınan adam gece olmasına rağmen güneş gözlüğü takıyor ve bu kocaman adamı sanki küçücük bir köpek esir almış gibi görünüyor. Adam tasmayı tutuyor tutmasına ama minicik köpeğin hareket etmesini bekliyor gibi bir görüntü var. Bu zıtlıklar ve hemen sonra gösterilen ağaç sahnesi bize olağan dışı bir şeyler olduğu izlenimini vermek için sahneden eklenmiş. Yönetmen film boyunca bunu hep yapıyor. Bizim net bir karar vermemizi istemiyor gerçeklik konusunda. Gerçekliği ve zihinsel gelişim kuramına göndermeler yapan sembolik bir dünyayı beraber seyrediyorsunuz bu filmde diyor bizlere. Burada ikili yürürken birkaç saniyelik boş bir sokak manzarası gösteriliyor izleyicilere. Sanki hem oradalar hem de değiller gibi bir mesaj iletiliyor bize çünkü konuşma seslerini duymaya devam ediyoruz.
Yönetmen film boyunca bizi rahat bırakmıyor. Bu yok olma sahnesi ileride çok daha net bir biçimde sunuluyor bize. Frank ve diğerleri bir anda yok oluyor. Bu yönetmenin Kayıp Otoban'da da sıkça uyguladığı bir dokunuş. Bu da o film için minik bir spoiler olsun. Yani yönetmen bizi kendimizle baş başa bırakmıyor ve bizi yönlendiriyor. Nasıl düşünmemiz gerektiğini bile bize o söylüyor. Zihnimize hiç durmadan sinyaller gönderiyor. Bir taraftan sakın realizm rüzgarına kapılmayın. Bu öyle bir yapım değil. Ben öyle düşünmenizi istemiyorum diyor. Diğer taraftan da tamamen hayali bir dünya seyretmediğimizin de farkına varmamızı istiyor ısrarla. Örneğin Sandy ve Jeffrey ikilisi ilk buluştukları zaman yoldan kütük yüklenmiş bir kamyon geçiyor. Bunun bir tesadüf olabileceğini düşünüyoruz ama bir sonraki buluşmada aynı kamyonu farklı bir açıdan da olsa yine görüyoruz. Bunlardan çok daha etkili bir sahne yer alıyor filmde. Jeffrey Sandy'ye tavuk yürüyüşü şakası yapıyor. Bu şakayı eğer çocukça bulduysanız zaten doğru yoldasınız. Bu cümlemin anlamını daha sonra anlatacağım detaylarda bulabilirsiniz. Tavuk yürüyüşü şakasından sonra ikili gülmeye başlıyor.
That's kind of interesting.
Uzak çekime geçildiğinde en başta gülme sesleri devam ediyor. Sonra bunlar kesiliyor ve araya müzik giriyor.
Interesting.
Aslında onlar konuşmaya devam ediyor. Bunu görüntülerden anlayabiliyoruz ama yönetmenin sinsi bir dokunuşu var yine bu sahnede. Bu kez müziğin arasına kulak sahnesindeki ses veya ona yakın bir ses giriyor. Sonra bu ses de kayboluyor ve tekrar konuşma sesleri veriliyor. Birkaç saniyede gerçekleşen bu muhteşem dokunuşlara hayran olmamak elde değil. Aslında bu sahne Freud'un gelişim kuramında aklın üç unsurundan ikincisine işaret ediyor ama bunlara değinmeden geçiyorum ne yazık ki. Yönetmen bu sahnelerle bizim her iki dünyadan da kopmamıza izin vermiyor. Hem kulak sahnesine, hem filmin sonundaki uyanış sahnesine, hem de gerçek dünyaya ait dokunuşlar görüyoruz bu sahnelerde. Film zaten tüm bunların bir bileşeni. Tüm karakterler hem gerçek hem de onların psikoanalitik gelişim kuramında karşıladığı anlamlar bulunuyor. Sembollerin üstadı hiçbir karakteri rastgele seçmemiş ve her birisine anlamlar yüklemiş. Bunlardan ayrı bir başlık altında bahsetmeyi planlıyorum. Burada şunu söylemeden de geçmeye gönlüm razı olmadı. Filmin açılışı ve kapanışı o kulak sahneleriyle yapılmıyor. Örneğin bu film Jeffrey'nin uyandıktan sonraki bakışıyla da sona erebilirdi. Ama hayır, film burada sona ermiyor. Aynı şekilde kameranın kulağın içerisine girdiği sahne filmin başlangıcı olabilirdi. Jeffrey yerde bir kulak bulurdu ve kamera yine içsel bir dünyaya geçiş yapardı. Ama yönetmen bunu da tercih etmiyor. Peki neden?
Az önce söylediğim gibi yönetmen bizi film boyunca ustaca yönlendiriyor. Filmin tadını çıkarmak istediğim için biraz uzattım ama şimdi söyleyeceklerim başlığa aldığım sorunun cevabı olacak. Yönetmen bizim yanlış bir kanıya varmamızı istemiyor. Psikoanalitik gelişim kuramını gerçek hayattan seçtiği karakterler üzerinden sembolik bir anlatımla sunduğunu söylüyor bize. Bir taraftan yaşananlar gerçek değil sonucuna ulaşmamızı engellerken, diğer taraftan da bu seyrettiklerimizin tamamen Jeffrey'nin bir hayalinden ibaret olduğu sonucuna ulaşmamızı da engelliyor. Şimdi de Mavi Kadife filminin sembolik anlatım dili üzerinde biraz durmak istiyorum. Biraz dedim çünkü inanın çok yoğun bir film ve her bir sahneyi tek tek konuşmak videoyu inanılmaz uzatır. Ancak ben önemli başlıkları ve önemli dokunuşları atlamadan vermeye çalışacağım.
Blue night alone, so lonely.